Merhabalar arkadaşlar. Tarot Nurum Ruhum Şifama, Yuvama, Yüreğime kanalıma hoş geldiniz. Merhaba gönül dostlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizler bomba gibiyiz. Vallahi çok güzel seanslarımız geçiyor. Çok güzel arkadaşlıklar edindik. Şimdi kendi yapmış olduğum seanslardan da yola çıkarak biliyorum ki bu ara kolektif birazcık e, kafaları karışık. Hani hayatlarındaki insanlar gelse bile bir grup e, başkalarıyla yoluna devam etmek istiyor arkadaşlar. Tabii bu sizin kendi özel seçiminiz. İsterseniz hayatınızdakilerle, isterseniz yeni yeni insanlarla yollarınıza devam edebilirsiniz. Ama ve lakin şunu unutmayın ki özgürlük çok güzel bir şeydir arkadaşlar. Şu andaki mevcut özgürlüğünüzün tadını çıkartın. Yani bu zamanlar bir daha kolay kolay gelmeyecek. Ola ki aklınızdaki kişiler bile gelse veya yeni yeni insanlar bile karşınıza çıkıp gelse. Yani sizler her zaman şunu bilin ki özgürlük gibisi yoktur gerçekten. İnsanın bazen durup nefes alması gerekir. Hani hiç kimse olmadan hayatına yoluna devam etmesi gerekir. O yüzden yani bu özgürlüğünüzün bile tadını çıkarmaya bakın arkadaşlar. Sizler şu anda rahatsınız. Yani yeni işler yapabilirsiniz, başka başka planlar yapabilirsiniz. Aklınızdaki kişileri bu kadar da yani gözünüzde büyütmeyin canlar. Hayat bir şekilde devam ediyor. Aklınızdaki kişiler olsa da olmasa da, yani yeni insanlar da gelse veya gelmese hayat bir şekilde devam edip gidecek. O yüzden size nacizane tavsiyem birazcık durup kendi bu özgürlüğünüzün tadını çıkarmanız. Şu anda biraz kafanız rahat. Yapmak istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Kafanızdaki plan projeleri hayata geçirebilirsiniz. Veya bir tatile çıkabilirsiniz. Yeni yeni insanlarla dahi tanışabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden de bu kadar çok fazla aklınızdaki kişilere odaklı yaşamayın. Yani şu anın tadını çıkarın. Hani carpe diem diyorlar. Anı yaşa. Sizler de biraz anı yaşamasını bilin arkadaşlar. Hani şart değil aklınızdaki kişiler, yani onlar gelir gider, hayatınızda var olur veyahut da olmaz. Ama sizler her daim kendi ayaklarınızın üzerinde durmayı bir şekilde öğrenmek zorundasınız. Hepimiz bu hayata yalnız geliyoruz ve yalnız göçüp gidiyoruz. O yüzden de yani hayatımızdaki partnerlerimiz sadece bize bir destektir. Hani o bu kadar e, yakınlığı, bu kadar bir desteği de gözünüzde büyütmeyin bu kadar arkadaşlar. Yani bir gün olurlar, bir gün olmazlar. Yani insanoğluyuz hepimiz. Yani bir yemeği bile her gün yediğimiz zaman nasıl sıkılıyoruz? O insanlar da öyle. Bazı insanlar var ki her gün belki sizinle vakit geçirmekten sıkılıyordur. Çünkü niye? Yeni yeni insanlar tanımak istiyordur. Hani yeni yeni hayatlar, ortamlar tanımak istiyordur. E, ilişkiye girdiğiniz zaman ne oluyor? İşte arkadaşlarınla konuşma, en yakın arkadaşlarınla bir şeyler yapma, gece dışarı çıkma, şunu yapma, bunu yapma. Yani sürekli bir kısıtlama, bir e, Zorluk geliyor. Ve bu zorluk yani insanı haliyle birazcık sorumluluğa itiyor. Ve bu sorumluluklar bir yerden sonra da hani yük olmaya başlıyor. Belki hayatınızdaki, aklınızdaki kişiler bu yüke e, bu kadar hazır değillerdir şu anda bu yükü kaldırmaya. Bu yükün altına girmek istemiyor olabilirler. O yüzden onlara birazcık vakit tanıyın arkadaşlar. Hayatınızdaki partnerleri de hiçbir zaman için sıkmayın. Kimsenin de sizi sıkmasına, yormasına izin vermeyin. Çünkü bu hayatta hepimiz mutlu olabilmek için yaşıyoruz arkadaşlar. Yani mutluluk hepimizin ellerindeyken birbirimizi mutsuz etmeye de gerek yok bence. Ya tabii sizin kendi e, hür iradeleriniz. İsterseniz hayatınıza gelen partnerleri sıkıştırabilirsiniz. Onu yapma, bunu yapma, şununla görüşme, gece dışarı çıkma. Arkadaşlarınla işte eğlenmeye gitme. Yaparsınız da bir yerden sonra aklınızdaki kişiler veya hayatınızdaki kişiler sıkılırlar. Yeni yeni arayışlara girerler. Bu da iyi değildir arkadaşlar. Bırakın gideni gittiği haliyle bırakın. Geleni de geldiği haliyle kabule geçin. Kendi fırsatınızı kendi elinizde tepmeyin. Hani her zaman böyle her daim bir açık kapınız kalsın hayatınızdaki kişilerle. Çünkü özgürlük güzel şeydir arkadaşlar. Hiç kimse özgürlüğünün elinden alınmasını istemez. Hiç kimse bir hapishanede yaşamak istemez. Siz de o yüzden kendi hayatınıza bakın, kendi yolunuza bakın, kendi geleceğinize odaklanın. Biz şimdi yine aklınızdaki kişilere bakacağız ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Ama sizler de her daim biraz kendiniz için yaşamayı öğrenin bu hayatta arkadaşlar. Gelin hep birlikte niyetlerimizi alalım. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiyi de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ediyorum Reiki Şifa kanalımı açmaya, Reiki Şifa enerjilerimi yüklemeye, çok güzel, şifalı, herkesin edinebileceği bilgileri burada edinebilmeye, bu bilgileri kendine toplayıp kolektife iletebilmeye de niyet ediyorum. Haydi Bismillah başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişiler ne düşünüyorlar? Önce bir zihinleriyle başlamak istiyorum. Zihinlerinde neler var diye. Şöyle bir bakmak istiyorum. Bir de sizin düşüncelerinizi karşılaştırmak istiyorum onlarla. Bakalım onlar ne istiyor, siz ne istiyorsunuz? Şöyle bir genel olarak değerlendirelim. Onların istediği neymiş, sizin istediğiniz neymiş? Bir şu kartlardan konuşturalım bakalım neler çıkacak ortaya. Bu üst taraf aklınızdaki kişi olsun. Alt taraf da siz olun. Bakalım birbirlerinize ne söyleyeceksiniz.
Şimdi aklınızdaki kişiler şu anda diyor ki doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum. Ama aklınızdaki kişilerden şu anda size e, bir eylem planı söz konusu. Aklınızdaki kişiler sizinle bir iletişime, bir eyleme geçmek üzere hazırlığın içerisindeler. Tabii birazcık kafalarında soru işaretleri var. Doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum dedi bize. Ama her ne pahasına olursa olsun bir hareket, bir eylem, bir haberleşme söz konusu. Size baktığımda sizlerse arkanızı dönüp gidiyorsunuz onun bu lafına karşılık. Diyorsunuz ki ben artık gidiyorum. İnsan sevdiği eve veda edemez, sen benim evimsin diyorsunuz. Ama yine de tabii ki bir tarafınız artık çıkıp gitme e, derdine düşmüş. Yani sizler artık istemiyorsunuz, çıkıp gitmek istiyorsunuz. O yüzden de e, aklınızdaki kişiler zaten sizinle bir iletişime geçmek istiyorlar şu anki enerjilerde. Siz diyorsunuz insan sevdiği eve veda edemez. Bir grup var evet kendiyle zıtlaşıyor. Gitmek istediği halde gidemiyor. Bir grup var gerçekten gitmiş. Ama aklınızdaki insanlardan da yani bir grup doğru insan olup olmadığını sürekli düşünüyorum diyor. Ama diğer grup da e, eyleme geçme hazırlığı içerisinde. Her ne olursa olsun aklınızdaki kişilerden çok hızlı eylemler, haberler, iletişimler söz konusu. Şimdi onlara baktığımda diyor ki çok yorgunum, bu konuyu düşünemiyorum. Çünkü üçüncü kişiler, laflar, sözler, olaylar söz konusu. Araya giren üçüncü aşklar, belki karmalar söz konusu. Belki ailevi konular, belki türlü türlü insanların lafları, dedikodular da olabilir arkadaşlar. Yani üçüncü insanlar sizin ilişkinize çok müdahale etmişler. O yüzden de aklınızdaki kişi diyor ki çok yorgunum, bu konuyu düşünemiyorum. Size baktığımda siz de diyorsunuz ki seni anlayabilmem için tabularımı yıkmam gerekiyor. Siz de tahtınızda oturmuşsunuz zaten. Bir gün iyisiniz, bir gün kötüsünüz. Bir gün bu ilişkiyi istiyorsunuz, bir gün bakıyorsunuz istemiyorsunuz. Yani çok değişkenlik gösteriyorsunuz. Aklınızdaki kişiler zaten biliyorlar, siz onlara kılıç çekmişsiniz. O yüzden de diyor ki acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden ağlamadığımı anladım diyor. Yani siz onlara kılıç çekmişsiniz. Aklınızdaki kişiler de bu kılıcın farkındalar. Yani kendi yanınıza yaklaştırmıyorsunuz onları. Açık ve net, zaten bunu biliyor aklınızdaki kişiler. Ama siz de bir e, böyle bir eylem bekliyorsunuz. Siz de diyorsunuz ki yıkılmak binaya mahsus bir şey değil sevdiğim. İnsan bir cümleyle yıkılabilir diyorsunuz ama yine de her ne pahasına olursa olsun bir barış, bir kutlama teklifi istiyorsunuz. Yeniden bir araya gelmek, işte güzel bir barışma teklifi bekliyorsunuz aklınızdaki kişilerden. Bir zeytin dalı bekliyorsunuz. Ama aklınızdaki kişilere baktığımda da onlar diyor ki ya siz onları engellediniz ya da onlar sizi engellemişler. E, arada bir engel söz konusu. Belki duygularınızı kapattınız birbirinize karşı. Onlar diyor ki aşkın canımı acıtıyor. Bazen yanlış kişiyi sevdiğimi hissediyorum. Şu anda biraz canları acıyor. O yüzden duygularını, düşüncelerini, ne hissettiklerini size anlatmıyorlar, göstermiyorlar. Kendilerini çok kapatmışlar arkadaşlar. Dış dünyaya ve size karşı çok kendilerini kapattıkları bir süreçten geçiyorlar.
Sizlerse o kadar acı çekmişsiniz ki diyor, diyorsunuz ki hatta seni hayatımda yaşam alanında istemiyorum. Bana iyi gelmiyorsun. Çok acılar çekmişsiniz arkadaşlar. O yüzden de yani artık bazı anlarda gözünüzün önünü göremiyorsunuz ve bazı anlarda gerçekten evet görüyorsunuz. Ama göre göre yani bu ilişkiye bir grup var ki devam etmek istiyor. Bir grup var ki artık diyor ki ben hayatımda seni istemiyorum. Yani kimi grubumuzdaki insanlar acıdan istemiyorlar. Kimisi de yani gelse bile bu acıya rağmen aklındaki kişiyi kabul etmeyi düşünüyor. Ama her ne pahasına olursa olsun arkadaşlar, yani benim sizden anladığım, sizler hani şu anda gitmiş olsanız bile aklınızdaki kişilerden bir eylem bekliyorsunuz. Bir barış teklifi bekliyorsunuz. Diyorsunuz ki ola ki o kedi buraya gelirse, ayağıma gelirse diyorsunuz. Yani ben onu kabul ederim diyorsunuz. Ama aklınızdaki kişiler de sizinle iletişime geçmek için bir an evvel hazırlıklara başlamışlar. Kolları sıvamışlar. Arada laflar, sözler olabilir. Üçüncü kişiler araya girmiş olabilir. Hiç sorun değil. Sizin kılıç çektiğinizi biliyorlar. Ama her ne pahasına olursa olsun sizinle bir iletişime geçip geçmeme konusunda birazcık e, tereddüt yaşasalar da yine de bir iletişim, bir eylem hazırlığı içerisindeler. Ben onları öyle gördüm. Bakalım hayatınızdaki kişilerin e, kalbinde neler oluyor peki? Kalp ne söylüyor ve sizin kalbiniz ona karşı ne söylüyor? Kalpte ise aklınızdaki kişiler artık aranızdaki bu sorunlara bir çözüm önerisi getirmek istiyorlar. Aranızdaki bu sorunların, sıkıntıların yani artık bitmesini istiyorlar. Siz adalet istiyorsunuz, doğrudur ama onlarsa e, bazı şeyleri biraz şu anda belki zamana bırakmış olabilirler veya geçmişte zamana bırakmış olabilirler. Bu durum sizi bir hayli oldukça fazlasıyla üzmüş gözüküyor. Onlar sizi yine de kıskanıyorlar. Diyorlar ki sen bensiz hayatına devam ediyorsun yani. Hayatına yeni yeni insanlar giriyor. Arkadaşlarınla geziyorsun, tozuyorsun, eğleniyorsun. Sizlerse diyorsunuz ki biz yarım kaldık. Aklınızdaki kişiler sizi kıskanıyor. Sizlerse diyorsunuz ki biz yarım kaldık işte. Keşke bir araya gelebilseydik. Yeniden bir kavuşma, bir yan yana gelme söz konusu olsaydı diyorsunuz. Ama aklınızdaki kişiler şu anda çok fazla sırtından yara almışlar arkadaşlar. Yani ummadıkları darbeler almışlar. Beklemedikleri olayların e, gelişmelerin içerisindeler. Ee, ama siz biliyorsunuz aklınızdaki kişilerin sizi ne kadar çok sevdiğini, adınız kadar eminsiniz. Diyorsunuz ki o beni çok seviyor. Şimdi bir de eylem enerjilerine bakmak istiyorum aklınızdaki kişilerin. Bakalım aklınızdaki kişilerin eylemi ne olacak size karşı? Kolektifte, YouTube'da beni izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişiler. Söyleyin bakalım. Hangi eylemde bulunmayı düşünüyorsunuz? Bakalım beni dinleyen tarafın eylemi ne olacakmış aklındaki kişiye karşı.
Şimdi aklınızdaki kişiler e, eylem olarak sizinle tamamlanmayı düşünüyorlar. Yani yapacakları eylemde bu kez sizinle e, bir tamamlanma istiyorlar. Yan yana gelme ve ilişkiyi çok daha bir köklü, çok daha sağlam bir temele dayandırmak gibi bir eylemde bulunacaklar. Onlar size geldiği zaman ama siz de diyorsunuz ki e, ben diyorsunuz çok yorgunum, bu konuyu artık e, çok iyi inceleyip sık dokumam lazım diyorsunuz. Sizler yorgunsunuz ve son bir karar vermek istiyorsunuz bu gidişatla alakalı. Evet, aklınızdaki kişiler şu anda biraz mücadele ediyorlar ama gözünün önünü göremedikleri bir mücadelenin içerisindeler. Yani bir e, mücadele var. Herkese savaşıyorlar. Evet, üstte kalan kendileri ama her ne pahasına olursa olsun yine de bir basiretsizlik enerjileri söz konusu. Savaşıyorlar da yani e, rastgele gelişine göre artık savaşıyorlar. Yani plan program çerçevesinde hareket etmiyorlar. Sadece anlık hamlelerde bulunuyorlar anı kurtarmak için. Siz de artık bir yol ayrımına gelmişsiniz arkadaşlar. Diyorsunuz ya aklımdaki kişiyle e, tamamlanmalıyım ya da bitirmeliyim diyorsunuz kökten bu ilişki. Zaten bunun için bir karar almışsınız sizler. Aklınızdaki kişiler sizleri çok güçlü görüyorlar arkadaşlar. Siz maddi manevi kendi ayakları üzerinde durabilen ve bütün bir erkeklere veya bütün bir kadınlara söz geçirebilecek güçte insanlarsınız. Siz aklınızdaki kişiye sırtınızı dönüp gitmek istiyorsunuz. Onlar size geldiği zaman sizin onlara gösterdiğiniz tek eylem onları bırakıp olduğu yerde çıkıp gitmek. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Aklınızdaki kişileri istemiyorsunuz. Aklınızdaki kişiler ise e, değişkenlik gösteriyorlar. Bir gün iyiler, bir gün kötüler. Yani bir gün gerçekten bu ilişkiye sahip çıkmak istiyorlar. Bir gün bakıyorsunuz yan çiziyorlar. Ama sizler diyorsunuz ki ben artık e, yani bu ilişkiyi istemiyorum. Ben bitirip gidiyorum diyorsunuz. Kolektifte beni izleyen arkadaşlar, bir grup var ki bu ilişkiye yeniden bir şans vereceksiniz aklınızdaki kişi geldiği zaman. Bir grup var ki artık istemeyeceksiniz. Kapatıp bu, bu sayfayı, bu dosyayı e, elveda diyeceksiniz. Bir ortak gelecek çekmek istiyorum bu aklınızdaki kişilerle sizi yakın gelecekte ne bekler diye. Kolektifte beni izleyen arkadaşlarım, ortak yakın gelecekte sizleri ne bekler? Bir bakalım. Hatta onu da şuradan alayım. YouTube'da beni izleyen kolektifimdeki kişiler. Aklınızdaki kişilerle ortak yakın gelecekte bakalım sizleri ne bekler? Bakalım ortak yakın gelecekte neler olacakmış? Aklınızdaki kişilerle sizleri ne bekler? Hep birlikte bir bakalım.
Bir de melek kartımdan çekmek istiyorum. Bakalım kolektifimde ortak yakın gelecekte beni izleyen tarafla aklındaki kişiyi ne bekler? Kaygı dedi burada. Hmm, şuradan da bir meleklere soralım bakalım ortak yakın gelecekte ne bekliyor? Bir de ben Rumi'ye sormak istiyorum. Kolektifimde ortak yakın gelecekte ne olur bakalım. Aşıklar verdi Rumi. Diyor ki aşkın binlerce tane dili vardır. Yani ortak yakın gelecekte aşkınız tekrardan e, canlanacak arkadaşlar. Yeniden sizler böyle sarmaş dolaş bir araya geleceksiniz. Beni izleyen kolektif. Aklınızdaki kişilerle yeniden bir yan yana gelmek söz konusu. Burada da hayalci verdi melekler. Hayalci de diyor ki inançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar var. Ortak yakın gelecekte beklenmedik fırsatlar olacak arkadaşlar. Ve Rumi'nin de dediği gibi aşıklar yeniden bir araya gelecekler. Her ne kadar da kaygı enerjisi kolektifte yoğun olsa, sizler kaygılansanız, üzülseniz bile, aklınızdaki kişiler bile kaygılanıp üzülseler yine de yani sonuç değişmeyecek. Sizler yan yana geleceksiniz. Yakın bir gelecekte kavuşma gözüküyor. Aklınızdaki kişiler evet gelebilirler, biraz imparatorvari gelebilirler. Hani e, benim özgürlük alanıma değme gibicesine gelebilirler. Ama her ne pahasına olursa olsun artık bu defa ilişkiyi benim hissettiğim yani sahiplenmeye geliyorlar. Tam bir imparator gibi imparator olmak için gelecekler aklınızdaki kişiler. Veya imparatoriçe gibi imparatoriçe olmaya gelecekler. Yani aklınızdaki kişilerle çok güzel kolektifimi, beni izleyen kolektifimi çok güzel şanslı bir zamanlama bekliyor. Sizler yani çok güzel şanslı, kaderin de sizi desteklediği güzel bir zamanlamaya giriyorsunuz. Kadersel olarak bir e, zamanlama, güzel bir şans, bir fırsat var. Yeniden bir araya geleceksiniz. Hatta sizler e, bazılarımız tamamlanacaklar, mutlu aile yoluna girecekler. Artık hani yuva kurmak, e, yan yana gelmek, çoluğa çocuğa karışmak gibi güzel kadersel döngülerin içine girecekler. Ya evet, aklınızdaki kişiler biraz suçunu bastıracaklar. Yani haksız bile olsalar haklı olacaklar. Veyahut da siz yani bir e, haksız bile olsanız haklı bir zafer kazanacaksınız. İstediğiniz zaferi elde edeceksiniz yani. Çünkü geçmişten beri tanışıklığınız var. Belki bazılarımız sosyal medyadan tanışmış olabilirler. Bazılarımız gerçekten e, çocukluk arkadaşı olabilirler. Çok eski yıllara e, dayanan bir tanışmışlığınız olabilir bazı kişiler grupta. E, çünkü aklınızdaki kişiler zaten e, geçmişine çok fazla aşırı derecede kızgın ve öfkeliler. Hani niye bu hatalar oldu, niye bunlar yaşandı diye.
Sizler artık yani tam bir e, ne istediğini bilen bir forma ulaşmışsınız beni izleyen taraf. Sizler ne istediğinizi gayet iyi biliyorsunuz. Tahtınızda olan biten her şeyi seyredeceksiniz. Aklınızdaki kişiler de artık elini taşın altına koyacaklar. Her şeye hazır ve tetikte bir şekilde sizler için yani bir şeyler yapma yoluna girecekler. Bu biraz prens enerjisinde olabilir arkadaşlar. Ama her ne pahasına olursa olsun yani imparator gibi başlayıp prens gibi bitirebilirler. Yani bir anda haydi işte gel evlenelim, yuva kuralım, nişan yapalım, düğün yapalım diyebilirler veya barışalım, yan yana gelelim, işte senin için her şeyi yapmaya razıyım diyebilir. Ta ki çünkü sizi e, tekrardan etkileyebilmek için çok sizin için her şeyi yapmak isteyebilir. Biraz sonlara doğru e, prens gibi davranabilir. Ona dikkat edin. Yani biraz daha yavaşlayabilir. Hızlı bir giriş yapacaklar. Biraz daha ilişki içerisinde yavaşlayacaklar. Ona dikkat ederseniz zaten neyin olduğunu sizler de görür ve anlarsınız. Ama aklınızdaki kişiler artık e, neyin ne olduğunu farkındalar. Onlar tekrardan sizinle bir araya gelmek için bir şans yaratacaklar. Hızlı bir giriş, gelişme, sonuç yaşanacak aranızda. Çok güzel bir kadersel olarak şanslı zamanlamaya girmişsiniz. Beni izleyen kolektif sizler tekrardan bir araya geleceksiniz. Aklınızdaki kişiler doğru, haksızlar ama suçlarını bastıracaklar. Yine haklı olan zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkan aklınızdaki kişiler olacaklar maalesef. Ama her ne pahasına olursa olsun sizler e, bu işte karlı çıkan tarafsınız. Yani sizler öyle bir kraliçesiniz ki aklınızdaki kişiler de böyle hani bir prens gibi geliyor. Yani sizler tahtınıza oturmuşsunuz. O kişiler artık yani sizin ayağınıza gelecekler ve size diz çökecekler. Diyecekler ki emrine amadeyim. Sen ne istersen onu yapmaya hazırım diyecekler. Yani onları kendi gücünüzle böyle kendi etkiniz altına alabileceksiniz. Bu saatten sonra ilişkiyi kendi istediğiniz şekilde ve formda yaşatabileceksiniz arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Yani güç ve şans sizden yana olacak beni izleyen taraf. Size gelen bu şansı güzel ve iyi değerlendirmeniz sizin faydanıza olacaktır. Evet arkadaşlar, bir açılımın daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.